Dolayısıyla bizim dilekçelerimize şunu yazmamız lazım. Ee, arama aşamasında iki kişinin hazır bulunması gerekirken bu iki kişi bulunmamıştır. Dolayısıyla o arama hukuka aykırı bir aramadır. Dolayısıyla arama sonucunda elde edilen delil de hukuka aykırı delildir. Dolayısıyla bu delilin hükme esas teşkil etmesi sonucunda da bu hüküm de hukuka aykırıdır demek suretiyle bizim bu kararı Yargıtay'a götürmemiz gerekecektir. Herkese merhaba. Bugün ceza davalarında temyiz kanun yolunu ele alıp değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi diyelim ki sizin hakkınızda bir hüküm tesis edildi. dört yıllık bir ceza verildi. Siz bu cezaya karşı istinaf kanun yoluna geldiniz. İstinaf kanun yolunu verildi, verdiği bu hükmü de beğenmezseniz, yani burada ne hüküm verebilir? Temyize gidebilmek için esastan ret verebilir, düzelterek esastan ret verebilir veya yeni bir hüküm kurabilir. Siz bu hükümleri baz alarak bu sefer temyize gidebilirsiniz. Yalnız burada dört yıllık bir ceza olduğu için burada temyize gidilemez. Ee, şöyle bir durum olabilir. Eğer ki verilmiş olan ceza beş yıl ve üzeri bir cezaysa bu durumda temyiz yoluna gidebilir. Ama sadece bu değil tabi. Mesela diyelim ki iki yıllık bir ceza verdi ilk derece mahkemesi. Bunu istinafta üç yıla çıkarıldı. Yani beş yılın altında olmasına rağmen verilmiş olan ceza istinaf yolunda eğer ki arttırılmışsa bu da temyize tabi olabilmekte. Tabi yine adli para cezaları istinafta kesinleşmekte. Bu e, kanun yoluna gidememekte. Yani temyiz yoluna gidememekte. Bunları belirttikten sonra önceki videomuzda istinaf kanun yolunu ele aldığımız videomuzda orada şeyi belirtmiştik. E, yirmi Temmuz iki bin on altı tarihinin e, esas alınması gerektiğini belirtmiştik. Çünkü bu tarihte bizim kanunumuza e, istinaf mahkemeleri dahil oldu. Bizim uygulamamıza istinaf mahkemeleri dahil oldu. Dolayısıyla yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinden önceki hükümler direkt temyize gidecek. Yani burada artık istinaf söz konusu olmayacak. Ancak yirmi Temmuz iki bin on altı tarihinden sonra verilmiş olan kararlar burada da artık öncelikle istinaf sonra temyiz yoluna gidebilecektir. Bunu bir belirttikten sonra burada e, yine yirmi, iki bin on altıdaki önceki verilmiş olan hükümler burada başka bir yasaya tabi olacak. Yani önceki C M K, C U M K'a tabi olacak. Ancak bu tarihten sonra verilmiş olan kararlar günümüzde yürürlükte olan C M K'ya tabi olacaktır. Bunları belirttikten sonra burada süreye ilişkin birkaç bir şey belirtmek gerekir. Şimdi öncelikle önceden temyiz süresi, yani iki bin on altıdan önce temyiz süresi yedi gündü. Yani yedi gün içinde sizin temyiz etmeniz gerekmekteydi o kararı. Ancak bugün artık bu süre on beş güne çıkarılmış durumda. Dolayısıyla iki bin on altıdan sonra verilmiş olan hükümler artık on beş günlük süre içinde temyiz edilebilmekte. Ancak burada şöyle bir durum var. E, diyelim ki İstinaf Mahkemesi'nde bir karar çıktı. Bu karar iki bin on altıdan sonra burada verilmiş olan hüküm on beş gün içinde temyiz edilmesi gerektiğini söyledik. Yalnız uygulamada süre tutum meselesi var. Şimdi süre tutum dilekçesi bu on beş gün içinde verilir. E, gerekçeli karar size tebliğ olunduğunda burada siz gerekçeli dilekçenizi de bu artık yedi gün içinde e, temyize götürmeniz gerekir. Yani temyiz kanun yoluna o gerekçeli dilekçeyi yedi gün içinde artık yazıp vermeniz gerekecektir.
Bunun dışında burada tabii iki bin on altıdan önce de bir verilmiş bir karar söz konusuysa burada temyiz süresi yedi gün dedik. Ancak e, Yargıtay'ın iki bin yirmi yılında artık e, yaptığı, yani uyguladığı içtihatlarda şunu söyleyebiliriz ki on beş günlük süre artık burada da söz konusu olabilmekte. Yani diyelim ki siz sürekli işte bu işi yapıyorsunuz, sürekli temyiz yoluna gidip geliyorsunuz falan. Süreyi on beş gün olarak zannettiniz. iki bin on altıdan önce de halbuki böyle bir yasa değişikliği olmuş. Bunu gözden kaçırdınız. Şimdi bu durumda artık buradaki yedi günlük süre Yargıtay'ın son içtihatlarına, Yargıtay normalde bu süre konusunda çok katıdır ceza davalarında. Ancak burada artık iki bin yirmi içtihatlarında, iki bin yirminin içtihatlarında özellikle onu söylemek gerekiyor. iki bin yirmiden itibaren artık bu yedi günlük süreyi vekil on beş gün sanarak işte sekizinci dokuzuncu günde temyiz etmişse artık bu da bu on beş günlük süreye tabi olur deyip kabul edebilmekte. Tabi diyelim ki e, bu Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararına karşı siz temyiz edeceğiniz vakit e, Bölge Adliye Mahkemesi kendince bir değerlendirme yapacak. Burada işte süresinde yapılmış mı? Bu kişi bu temyizi yapmaya yetkili mi? Veya verilen karar işte temyiz edilebilir bir karar mı gibi bu incelemeyi yapacak. Bu incelemede eğer sizin talebinizi reddederse siz bu konuda temyizden bir karar çıkmasını Bölge Adliye Mahkemesi'nden talep edebilirsiniz. Bunun üzerine dosya direkt artık incelenmeksizin direkt Yargıtay'a gitmektedir. Burada temyiz sebebi hukuka aykırılıktır. Yani hukuka aykırılık nedir diye bakacak olursak temel esasda bir hukuk kuralının uygulanmaması veyahut da yanlış uygulanması hukuka aykırılık olarak C M K'da nitelendirilmekte. Dolayısıyla bir hukuka aykırılık olacak ki siz bu kararı temyiz edebilirsiniz. Yani bu hukuka aykırılığı siz net bir şekilde ortaya koymazsanız bu durumda temyiz talebinizi reddedecek. Bu açık ve nettir. Dolayısıyla burada hukuka aykırılığı net bir şekilde ortaya koymanız gerekecek. Eğer ki hukuka aykırılığı ortaya koymazsanız bu durumda talebiniz reddolabilir. Ancak şöyle bir durum var bir de C M K iki yüz seksen dokuzuncu madde gereği burada e, kesin hukuka aykırılık halleri var. Eğer ki bu kesin hukuka aykırılık hallerinden birisini Yargıtay tespit ederse burada sizin o temyiz sebepleriniz belki de çok ön planda olmaz ama bu kesin hukuka aykırılık sebeplerinden birisi varsa bu sefer Yargıtay bunu resen inceler. Dolayısıyla sizin vermiş olduğunuz mesela bir tane kararda işte e, avukat üç satırlık bir şey atmış. Yani üç cümle üç satırlık bir, bir şey yazmış. Bu şekilde temyiz etmiş ama temyiz direkt bunu reddetmiş. Niye? Çünkü burada hukuka aykırılığı net bir şekilde ortaya koyması lazım. Eğer ki iki yüz seksen dokuzuncu maddedeki kesin hukuka aykırılık halleri de yoksa e, bu durumda zaten talebiniz red olacak. Ha, kesin hukuka aykırılık halleri mesela ne olabilir? Diyelim ki bir hukuka aykırı delil var dosyada. E şimdi bunu Yargıtay resen inceleyecek. Siz mesela yazmışsınız bir şeyler. Bunların hukuka aykırı değil. Buradan red yedi diyelim ki kara, e, yaptığınız talep. E, ancak burada iki yüz seksen dokuzuncu madde kapsamında bir hukuka aykırılık var. O zaman bunu baz alıp bozma yoluna gidebilecektir Yargıtay. Şimdi bunu belirttikten sonra burada hukuka aykırılığın net bir şekilde ortaya konması gerekecek. Bunu da belirtmek lazım. Mesela kolluk aşamasında müdafi olmaksızın bir ifade alınmış. Bu ifade normalde eğer ki şüpheli tarafından soruşturma aşam, kovuşturma aşamasında dile getirilmezse bu durumda bu hukuka aykırı delil kabul edilir ve resen e, el, ele alınamaz. Yani bundan bahis de hüküm kurulamaz. Örneğin kolluk aşamasında müdafi yok kişinin, müda kişi burada A dedi, şüpheli burada A dedi. Ondan sonra şeye geldi, e, mahkeme aşamasında B dedi. Yani burada işte evet o suçu ben işledim, bu kişiyi ben öldürdüm, bu silah bana ait dedi. Ondan sonra mahkeme aşamasına geldi. Hayır, o silah bana ait değil, ben böyle böyle dedim, o kişi yanlış yazdı derse eğer ki burada, burada artık mahkeme aşamasında verilmiş olan, mahkeme aşamasında verdiği ifadesi esas olacak. İşte burada tam da böyle bir noktada eğer ki müdafi olmaksızın alınmış olan bir ifade hükme esas alınmışsa bu hukuka aykırı delil olacak. Ya veyahut da bir arama yapılabilmesi için normalde ne yapılması lazım? İki kişinin orada bulunması lazım. Yani o arama anında iki kişinin bulunması gerekir. Ancak eğer ki bu iki kişi yoksa bu aramadan elde edilen delil hukuka aykırı olacak. Dolayısıyla bizim dilekçelerimize şunu yazmamız lazım. Ee, arama aşamasında iki kişinin hazır bulunması gerekirken bu iki kişi bulunmamıştır. Dolayısıyla o arama hukuka aykırı bir aramadır. Bu arama sonucunda elde edilen şu kadar madde de hukuka aykırı bir maddedir. Mesela eroin ise, uyuşturucuysa veya başka bir şey de olabilir. Dolayısıyla arama sonucunda elde edilen delil de hukuka aykırı delildir. Dolayısıyla bu delilin hükme esas teşkil etmesi sonucunda da bu hüküm de hukuka aykırıdır demek suretiyle bizim bu kararı Yargıtay'a götürmemiz gerekecektir. Burada inceleme genel olarak dosya üzerinden yapılmakta. Eğer ki on yılı aşkın bir ceza söz konusuysa burada talep halinde mahkeme değerlendirir talebi. Eğer ki talebi kabul ederse bu durumda artık duruşmalı olarak e, bu yargılamayı yapabilmekte. Bunun dışında burada artık Yargıtay aşamasında yeni delil veyahut da yeni bir olay dosyaya eklenememekte. Tabii hukuka aykırı delil bazında belli bazı şeyler devreye girebiliyor ama onun dışında genel olarak burada yeni olay ve yeni delil siz e, Bölge Adliye Mahkemesi aşamasından sonra temyize ekleyemiyorsunuz. Bölge Adliye Mahkemesi'ne kadar eklenebiliyor çünkü Bölge Adliye Mahkemesi olay incelemesi de yapıyor. Ama temyiz sadece hukuka aykırı incelemesi yaptığı için burada artık yeni olay, yeni delil eklenememekte. Bunun dışında şimdi inceleme, yani olay nasıl yapılıyor, daha doğrusu burada süreç nasıl işliyor diye bakacak olursak, burada süreç de şu şekilde işler. Diyelim ki Bölge Adliye Mahkemesi işte süre, kişi veyahut da karar bazında bir aykırılık görmedi. Direkt bu talebinizi gönderdi Yargıtay'a. Burada öncelikle dosya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına gelir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bir tebliğname düzenler. Bu tebliğname üzerine taraflara tebliğ olur. Taraflar buna bir işte diyecekleri varsa onlar da beyanlarını bildirirler. Bundan sonra mesela sanık müdafi der ki hayır, sen cezalandırmasını istemişsin müvekkilin ama müvekkilin cezalandırılmaması gerekir. Sen bu tebliğnamenden vazgeç veyahut da beraatini iste diye savcılıktan tabi talep edebilir. Bu tebliğname üzerine e, dosya Yargıtay'ın ilgili ceza dairesine gider. Mesela adam öldürme varsa burada birinci ceza dairesine gidecek dosya. Orada artık birinci ceza dairesi incelemesini yapacak. İnceleme sonucunda bir karar verecek. Bu karar artık işte bozmaysa artık ona göre veyahut da e, onamaysa artık ona göre e, ilk derece mahkemesine veyahut da bölge adliye mahkemesine gelecektir.
Bunun üzerine artık verilmiş olan karar kesinleşmiş olacak. Sadece olağanüstü kanun yolları artık var. Onlara müracaat edebilir ama bunun dışında artık infaza başlanılabilir. Çünkü verilmiş olan karar artık kesinleşmiştir.